Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte bildiğimiz kadarıyla iki bin yirmi bir yılında ülkemizin envanterine eklenmiş olan Mercedes Maybach S altı yüz Guard serisinin özelliklerine bakacağız. Bu arada hemen fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. Hani bu dolulukta böyle her tarafı zırhlı falan filan bu aracı gidip sivil olarak satın alabiliyorsunuz. Yaklaşık değeri vergiler mergiler eklendiğinde otuz altı milyonla elli milyon arasında değişiyor. Ben iki fiyat arasında kaldım. Ama tabii ki de ülkenin envanterine eklenirken bu fiyattan eklendiğini düşünmüyorum. Yani devlet kendi kendisinden vergi kesmemiştir herhalde. Neyse arkadaşlar, bizim işimiz siyaset değil. Peki neden böyle bir video çekiyorum? Vallahi arkadaşlar bu araca biraz baktım. Özellikleri bayağı beni şaşırttı. Yok bomba patlatıyorsun bir şey olmuyor falan filan. Benim amacım sizlere bana enteresan gelen ve teknoloji kılıfı içerisinde anılabilecek olan bu aracın özelliklerini size aktarmak. Hayatımın en uzun cümlesini kurdum. Şimdi artık başlayalım arkadaşlar. Gelin gelelim ilk olarak biz Maybach S altı yüz Guard serisini nerede gördük ona bakalım. Sene iki bin on dört Mercedes bu arabasını duyurdu. Normalde zırhlı araçlar arkadaşlar, yani pek çoğumuzun bildiği ezber özellikler var. İşte kurşun geçirmez, o bu şu falan filan. Ama bu aracın motor özellikleri ıvır zıvırdan daha önemli olan bir özelliği var. O da şu, ben de araştırırken fark ettim. Normalde zırhlı araçların tabanlarına tavan kadar önem verilmiyormuş. İşte Mercedes grubu S altı yüz Guard serisiyle birlikte aracın tavanını da tabanını da çelik askeri sert malzemeyle kaplamış durumda. Yani şöyle söyleyeyim size, araç giderken altına bir bomba patlarsa şöyle bir irkiliyor ve yoluna devam ediyor. Yaklaşık ağırlığı böyle her tarafı zırh, çelik, askeri malzeme falan filan olunca altı tona kadar çıkıyor. Maksimum hızı saatte iki yüz on kilometre olarak sabitlenmiş durumda Mercedes tarafından. Çünkü araç çok ağır, onun üstündeki hızlarda motorda güvence verilmiyor. Benim anladığım bu. Aracın uzunluğu ise altı buçuk metre. Peki özellikleriyle birlikte bir tank kadar ağır olan bu aracı nasıl bir motor taşıyor? Arkadaşlar tam altı sıfır yaklaşık beş yüz otuz beygirlik V on iki çift turbolu, twin turbolu bir motor var bu aracın üzerinde. Tork değeri de yaklaşık sekiz yüz elli. Yani size şöyle bir şey söyleyeyim. Sıfırdan yüze bu ağırlığına, bu kasvetine rağmen dört nokta altı saniye gibi rekor bir sürede çıkıyor. Yani araç bir yerden kaçması gerekirse o kaçtığını biz anlamıyoruz bile yani. Biz dediğim hani anladınız işte şunu. Bizim de ne alakası var? Biz değil o yani hani onu arabayı kaçırmak isteyen kimse o işte. <laughs> Tabanını anlattık, lastik kısmına. Şimdi arkadaşlar lastik kısmında R F D denilen bir teknoloji var. Bu artık günümüzde sivil araçların birçoğunda da var. Yani lastik patlasa bile belli bir kilometre sınırına kadar gidebiliyorsun. Fakat Maybach S altı yüz Guard'da, yani devletin envanterine eklenen Mercedes'te bu R F D özelliğine ek olarak bir de çelik halkalar bulunuyor. Yani lastik patlarsa, parçalanırsa veya bir kurşunla delinirse devreye çelik halkalar giriyor. Yani araç baya baya bir gidiyor. Peki bu kadar kurşun dedik, silah dedik, o bu şu dedik. Bu aracın yani delikleri ne olacak? Yani benzin deposu gibi yerleri ne olacak? Şöyle oluyor arkadaşlar. Mercedes aracın içerisine akıllı bir sistem yerleştirmiş. Bu sistem bir saldırıyı algıladığı durumda otomatik olarak araçtaki tüm delikleri kapatıyor. Bu delikleri kapatma kimyasal saldırıları da kapsıyor. Yani aracın içerisinde sıfır hava girişi oluyor. Yani öyle bir delik kapatma, benzin deliği de bu sırada kapanıyor zaten. Bir de şöyle bir durum var. Diyelim dışarıdan araç taranmaya başladığı durumda dış Malzemesi ve titanyum çelik alaşım ki buralara geleceğim. Bu malzemeler sayesinde aracın dışı parça pinçik olsa da aracın içerisine kıymık bile girmiyor arkadaşlar. Bunu da aramitle sağlıyor. Peki araç böyle kendisini tamamen kapattığında aracın içindeki nasıl temiz havası oluyor? Hiç dert etmeyin. Aracın arka kısmında bir adet harici oksijen, yani temiz hava tüpü var. O tüp aracın içerisinde temiz hava basıyor. Dışarıdaki hava da sıfır olarak içeri girebiliyor. Yani giremiyor yani. Bu arada bir ayrıntı olacak ama bu oksijen tüpünün yer aldığı bölmede bir de güvenlik güçlerinin her an ihtiyaç duyabileceği uzun namlulu, işte normal tabancalarını koyabilecekleri bir depolama alanı daha bulunuyor. Zaten değerli arkadaşlar, araba bildiğim kadarıyla sınıfının en yüksek balistik koruması olan V R on özelliklerini karşılıyor. Hem de bu balistikte V R oluyor arkadaşlar. Füze, roket gibi böyle patlamalı işlerde ise E R V iki bin on özelliklerinin tamamını karşılıyor. Yani şu an dünyanın en sağlam zırhlı arabası desek yanlış olmaz. Burada önemli olan unsur ki bu tarz zırhlı araçlar yapılırken bu da hesaba katılıyor. Tabancalardan çıkan merminin hızı ve şiddetiyle ağır makinalı veya bir tüfekten çıkan merminin hızı ve şiddeti aynı değil. Buna istinaden kapılar yaklaşık on üç santimetre kalınlıkta ve bütün gövde titanyum, çelik ve aramitle kaplanmış. Aramidi biliyorsunuz bu kurşun geçirmez yeleklerde de kullanılan bir kumaş tipi. O sayede zaten arabanın içine taş girmiyor demiştim. Tabii tam kafanızda oturması için şöyle bir örnek daha vereyim. Titanyum ve aramit arkadaşlar uzay, havacılık, askeri anlamda güvenlik malzemelerinde kullanılan önemli maddeler. Bu zırh toplamda da dokuz kat. Şimdi bu S altı yüzde bir de şöyle bir durum daha var ya, Guard modelinde bu arada, sivil modelinde değil, aracın gövdesiyle sizin oturduğunuz bölüm arasında ayrı bir çelik hazne var. Bu sayede araç yedi altmış iki milimetrelik M altmış mermileri de dahil olmak üzere pek çok silahlı saldırıya, hatta roketli saldırılara bile dayanıklı durumda. Geldik camlara. Peki ya camlar? Camlar, bırakın mermi sıkmayı, roket atarla üstüne sekiz tane el bombası da atıp bağlasanız atsanız camlar tuz buz olmuyor. Tuzla buz olmuyor dedim çünkü bu camlar arkadaşlar ultra ince lamine karbon kaplama camlar. Hatta bunun bayağı bir test videoları var, çatır çutur sıkıyorlar, arabaya hiçbir şey olmuyor. Oluyor da içeriye bir şey olmuyor. Bu camları da hayal edebilmeniz için şöyle bir şey söyleyeceğim ki bence tam kafanızda canlandırabileceksiniz. Normal arabalardaki camlar var ya, o camlardan bile bayağı bir kalın. Hatta otomatik açılırken her bir camın hususi olarak ayrıca hidrolik kolu da bulunuyor. Çünkü motor çekemiyor camı. Motor dediğim hani o otomatik sistem çekemiyor. Ayrıca hidrolik kollar devreye giriyor. Gelin gelelim Göktürk bir uydusuna. Ne alaka demeyin, araç içerisinde tamamen iletişimin kesilmesi durumunda devreye giren bir telefon var. Ve bu telefon direkt olarak Göktürk bir uydusuna bağlı. Yani uydu da bizim olduğu için herhangi bir iletişim kesintisi durumunda araç içerisinden rahatlıkla telefon görüşmeleri de yapılabiliyor. Çıkıştan önce bir sivil vatandaş olarak gidip bu aracı alamıyor musunuz? Arkadaşlar alabiliyorsunuz. Zaten Mercedes'in şöyle bir iddiası var bu S altı yüz Guard serisinde. Hem işte böyle silahlı saldırı riski taşıyan önemli birisisinizdir. Hem de böyle dışarıya çok şaşalı, zengin, aman Allah'ımlık görünmek istemiyorsunuzdur. İşte bu Mercedes S altı yüz serisi onu karşılamak için çıkmış. Yani onların standartlarına göre tabii değerli arkadaşlar. Hani onların standartlarına göre çok aşırı zengin gösteren bir araba değil. Bizim buradan geçse arkasından çocuklar biz ben koşarım ya.
Şimdi gelin gelelim sonuca. İçeriğin başında söylemiş olduğum gibi bizim işimiz siyaset değil. Bu araç son derece ilginç bir araçtı. O yüzden sizlere anlatmak istedim. Zaten mevcut devletimizin de envanterine eklenmiş durumda. Belki bir gün sokakta yanımızdan geçerken görürüz. Arabayı satın almak isterseniz linki hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Ayrıca bu story yukarı kaydırarak da işbirliği hashtag'i altında Mercedes'ten bu arabayı otuz altı milyona satın alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu son söylediğimi ciddiye almayın ha, şaka yani. Bay bay.